Amerika'da en beğendiğin şehir neresiydi? New York. Yaptığın en uzun mesai kaç saatti? 14. Bir haftada kazandığın en yüksek para ne kadardı? Net pay çekim 860 dolardı. Aldığın en yüksek bahşiş ne kadardı? 250 dolardı. Yediğin en güzel yemek neydi? Bastımda yediğim pizzaydı. Amerika'da sana ilginç gelen bir şey çok özgüvenli ve çok geniş insanlardı. Amerika'daki deneyimin bir şarkı olsa bu ne olurdu? Teoman Paramparça. Paramparça <laughs> <laughs> Paramparça <laughs> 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 Bugünkü aklın olsa yine Bir travel yapar mısın? Kesinlikle yapardım. Hayatımın en güzel yazıydı. İmkanı olan herkese de yapmasını tavsiye ediyorum.